Merhaba, yeni bir bölümle yeniden karşınızdayız. Bu bölümümüzde Türk sinemasının önemli filmlerinden bir tanesi olan Çıplak Vatandaş filmini inceleyeceğiz. Çıplak Vatandaş, Başar Sabuncu tarafından yazılıp yönetilen ve Şener Şen'in başrolde olduğu bir filmdir. Dönemin orta direk kesiminin sıkıntılarını ve bu sıkıntılardan bulunan İbrahim'in yaşantısının bir dönemini anlatır. Devlet memurluğu yapan İbrahim, geçim sıkıntısı çekmeye başlar. Birçok ek iş yapsa da ekonomik durumu gittikçe kötüleşir. Sonunda kendini kaybederek soyunur. Bir caddenin ortasında koşmaya başlar. Medyanın olayı keşfetmesinden sonra çıplak vatandaş olarak tanınır. Bu şekilde namuslu bir memur olarak elde edemediği gelirin binlerce katı tutarda para kazanacaktır.
Şener Şen'in dram becerisi ve oyunculuk kalitesinin miladı olarak da kabul edebilecek bir filmdir kanımca. Bundan önce hep komedi ağırlıklı filmlerde yan rollerde yer alırken bu filmle birlikte dram yönü ağır basan ve oyunculuğunu daha sağlıklı gösterebildiği sosyal içerikli filmlere yönelmiştir. Akıcı bir senaryo ve zeki bir anlatmaya sahip Başar Sabuncu filmi 80'li yılların ekonomik bunalımlarına atılmış hafif şaşı bir bakıştır. Aslında bu film sadece dram olarak da nitelendirilebilir. Çünkü 45. kez izlerken bir kez daha görüyoruz ki bu vatandaşın başına gelenler bizim için komik olarak görülse de bunlar o zamanın realiteleridir. Vapurlarda envai çeşit eşya satanlar hala var. Limonculuğu küçük çocuklara devretmeyenler hala var. Bordro mahkumları hala var. An itibariyle şeklinde tüp zamları hala var. Haber kaynağı, sorunlu aileler peşinde koşan gazeteciler de hala var.
Kim bu herif? Kimse değilim. Hiç kimseyim.
Filmde dikkat edilmesi gereken çok hoş ayrıntılar vardır. Bunlardan birisi akşamları Turgut Özal'ın televizyondan ekonomiyle ilgili konuşmalar yaptığı sırada işte X kadar harcarsanız maaşınız size yeter demesinden sonra Şener Şen'in yetmiyor demesi. Ardından Özal'ın tekrar yeter yeter demesi ve Şener Şen'in ısrarla yetmiyor diye çıkışmasıdır. Soyun, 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 temizlik takla isimli şarkı da izleyenlerin beynine kazınmıştır.
Halep oradaysa arşın burada. Tamam işte yetmiyor. Yeter. Yetmez. Yeter kardeşim. Yetmez. Yetmiyor. Yetmiyor. Yetmez. Yetmiyor.
Filmde bir başka dikkat çeken nokta ise filmin sonunda iyice kafası karışan vatandaşın taraftar şapkalarına boza doldurması, evrak yerine tabakların imzalanması gibi olayların Şener Şen'in müthiş oyunculuğuyla birleşip filmin finalini daha da etkili yapmasıdır.
Filmi o ana kadar kahkahalar içinde izleyen bünye yavaş yavaş gözlerini kısar, düşüncelere dalar. Böyle garip, etkili, hoş bir filmdir Çıplak Vatandaş filmi. Film müthiş bir tema müziğine sahiptir. Özellikle Şener Şen'in en iyi filmlerinden biridir. Deterjan reklam müziği de bir o kadar enteresan ve dönemini yansıtmaktadır kanımızca. 1985 yapımı her şeyiyle gelmiş geçmiş en iyi Türk filmlerinden biri. Başar Sabuncu'nun yapımcılığını, senaristliğini ve yönetmenliğini yaptığı ilk film olarak görülüyor. Başroldeki Şener Şen'in ve diğer oyuncuların yönetmenin ilk filmi olmasına rağmen senaryoyu gördükten sonra filmi tereddütsüz kabul ettiklerini düşünüyorum. Zira senaryosu müthiş, hareketli ve akıcı şekillenmiş. Bu filmde anlatılan olaylar ile olaylara yön veren kişi ve kuruluşların gerçek olay, kişi ve kuruluşlarla hiçbir ilişkisi olmayıp her türlü benzerlik rastlantı sonucudur ifadesiyle başlayan filmde 80 darbesi sonrası Türk sinemasının tedirginliğini başta bir hissediyoruz. Sonrasında bu yerini sürükleyen bir 1 saat 20 dakikaya bırakıyor. Filmin açılışında koşan çıplak adamın hikayesi flashback'li kurgularla filmin 45 dakikasında devam ediyor. Sonrasında gerçek zamanlı kurguya geçiliyor. Filmin müzikleri Melih Kibar tarafından yapılmış, her sahneyle tamamen örtüşüyor. Jenerikteki müzik biraz daha az kullanılsa daha iyi olabilirmiş ama o da çok rahatsız edici değil. Tam bir kamu görevlisi Türk profili oluşturulmuş filmde. Nasıl ki şimdi de iyi niyetle işini yapmaya çalışırken yetmeyen geliri sebebiyle başka işlere de soyunanlar var. 1985 Türkiye'sinde de bunu görüyoruz. Saf mı aptal mı olduğu belli olmayan bir memurun yetmese de şükreden, yaradan rızkını da verir diyen iyimser hallerinden sonra nasıl delirebileceğini de gösteriyor. Adam pek normal değil. Yani çocukları seviyor. Daha çok çocuk sahibi olacak diye mutlu olmasını küçümsemek istemiyorum ama o kadar dar gelirlikle bir çocuk daha istemek tam bir delilik. İyimser adam, uyumlu karısı, 5 çocuğu ve maddi sıkıntılar.
Elinden gelebilecek her işi deniyor. Her işin jargonunu öğreniyor ama yine de yetmiyor. Sonunda delirip çırılçıplak yollara düşüyor. Sonrasında medyanın malzemesi oluyor. Kendi kazanıyor. Kazandığının yüzlerce katını medya patronlarına kazandırıyor. Ve sonu yine ruh ve sinir hastalıkları hastanesi oluyor. Arz talep meselesine dönüyor iş. Halk kendine yakın birini başında görüyor ve ürüne daha yakın hissediyor kendini. Ancak bir zaman sonra o yüz o kadar çok eskiyor, kullanılıyor ki artık halk onu kendine yakın bulmuyor ve surat eskiyor. Filmin akışı, diyaloglar, oyuncuların mimikleri acayip güzel. Filmdeki yardımcı oyuncular geliyor gözümün önüne. 33-34 dakikalar arasındaki kurgu filmin özetidir aslında. Filmin sonlarına doğru yer verildiği gibi olayların bir de feminizm yönünden ele alınması var. Başar Sabuncu'nun çok yönlü bir hikaye yazdığının göstergesidir bu. Erkek çıplaklığının pazarlanması ve ticari bir metot olarak kullanılmasından bahsediliyor filmde. Finalde Şener Şen rakısını yudumlarken sağlık ekibinin onu götürmek için rakısını bitirmesini beklemesi filmi zirvede bitirmeye yetmiştir. Dam sahnesi olmasa da olurmuş. Kısacası Melih Kibar'ın harikulade film müzikleri ve başta Şener Şen olmak üzere kaliteli tiyatrocuların filmde yer alması. Ve 1985'lerin Türkiye'sinde insanların harbi harbi soyulması. Şener Şen'in de. Ama gerek internette gerek TV'lerde hep sansürlenmiş versiyonlarını görüyoruz filmin. Son yıllarda. Final sahnesinde o müthiş müzik eşliğinde tüm komşuların soyunarak tımarhane arabasının yolunu kapatmaları. Ama gel gelelim ünlü zatların açık saçık resimlerini boy boy magazin sayfalarında görürken bu tarz filmleri maalesef günümüzde sansürlü izliyoruz. Acaba neden? Şener Şen'in elinden çıkan ve o dönemin Türkiye'sini kara mizah yoluyla eleştiren mükemmel ötesi bir filmdir. Şener Şen'in elindeki bozaları sattıktan sonra dönüp gece vakti evine gizlice girmeye çalışır. El feneriyle odasına kadar gelir. Tam yatağa gelirken karısı kucağında çocuğuyla arkasında belirir. Neredeydin sen bu saate kadar? Tuvalete de baktım yoktun. Önceden orada sanırdım. Bağırsaklarım biraz bozulmuş da. Yoksa beni aldatıyor musun? Yazıklar olsun. Dokunma bana der. Hayır, ne aldatması? Bu sırada tartışarak antreye çıkarlar. Çocuklar onları izlemektedir. Görün babanızı çocuklar, alın babanızı.
Eşi ve çocukları kapıyı kapatıp odalarına çekilir. Filmimizin kahramanı yalnız kalır. Kapılara doğru parmak uçlarını birleştirerek "Ben vallahi sizin için" der ve sırtını duvara yaslayarak yere çeker. Canını dişine takıp limon boza satıp bulaşık yıkamaktan ciğeri solmuş İbrahim'in ailesi için bir şeyler yapıp yine de yüzüstü bırakılması acı bir şekilde hissederiz o sahnede. Bir başka bölümümüzde görüşmek üzere, hoşça kalınız. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.